Cide Çamaltı köyünde bundan yaklaşık 5-6 gün önce üzücü bir olay yaşanmıştı. Bu olay sonrası maalesef bir kişi tarafından iki işçi silahla, av tüfeğiyle vurularak yaralanmıştı. Maalesef işlerinden bir tanesi vefat etti, hayatını kaybetti. Şimdi bugün orada bu olayı yapan Serhat Ok'un babasıyla birlikteyiz. Bize önemli açıklamalar yapacağını söyledi. Konuyla ilgili bizi bilgilendirmek istediğini söyledi.
Şimdi ben Çamaltı köyünde birebir bu olayları yaşayan şahıs olarak yanımızda çalışan boyacıların mağduriyetini, oğlumun da zaten akli dengesinin bozuk olduğunu, bu nedenle yaptığını düşünüyorum. Burada mağdur olan yanımızda çalışan boyacılardır. Biz de mağduruz ama onlar bu işin burada ekmeğini yediyor. Ufak bir kasaba burası Cide. Ekmeğini yedikleri yerde çevredeki insanların düşünceleri çok farklı oluyor. Biz mecburiyeten bu açıklamayı yapmak zorunda kaldık. Bizim yanımızda çalışan boyacılar hiçbir şekilde çok düzgün ve namuslu insanlardır. Onların böyle bir şey yapacağını tahmin etmiyorum ben. Oğlumun akli dengesi bozuk olduğu için böyle ifade verdiğini düşünüyorum. Yapacak bir şey yok.
Aklı dengesi bozuk dediniz. Orayı açar mısınız biraz?
Biz yaklaşık askere gitmeden evvel de askere gittikten sonra oradaki eğitim zamanında askerde bir takım şeyleri yaşamış ve askerliği yapamadı zaten. GATA'da yattığını, 3 ay sürece GATA'da yattı. Sonra bir ayda da Kuzeydeniz Saha Komutanlığı Hastanesi'nde kendisi yattı. Orada da çürük raporu verdiler oğluma. Yani oğlumda böyle bir dengesizlik, hayal kurma, şizofrenik bir hastalık tespit edildiğinden dolayı ömür boyu ilaca maruz kaldı. Tabii ki biz bunda tek kalmadık. Gitmediğimiz hastane, özel hastaneler kalmadı yani. Her tarafa gittik. NB Hastanesi'nden, NP Hastanesi'nden tutun da gitmediğimiz, Arif Verimlisi'nden tutun gitmediğimiz yer kalmadı. Ama sonuna kadar ilaç bağımlısı olarak yaşar dediler bize. Biz de onun ilacını, akşamları ilacını veriyorduk. Vermediği zamanlar zaten kafasında bazı şeyleri kuruyordu, hayal yaratıyordu yani. Dolayısıyla çocuğumuz akli melekeleri yerinde olmayan biridir. Yani bu cinayeti işlediyse hep böyle hayal kurup günahı olmayan insanlara Saldırmasıydı yani vurmasıydı. Böyle bir cinayeti işlemesiydi. O insanlar mağdur durumda. Ben o insanların buradan yine söylüyorum, çok temiz, çok dürüst insanlar. Tertemiz, namazında, abdestinde insanlar. Yazık oldu. Karşı tarafa da işte elimizden gelen her şeyi yardımı yapmaya da hazır olacağız yani. Biz vicdanen rahatsızız. Böyle bir şeyin olmasını kimse istemezdi diye düşünüyorum.
Çocuğunuzun durumu ne şu an?
Çocuğum şu anda Kastamonu cezaevinde yatıyor. Kendisinin durumu da iyi değil. Hatta avukat tuttuk. Avukatı bile istemiyor. Ben kendim avukatım diyor. Şu anda bile. Yani bu kadar bir dengesiz bir çocuk maalesef bu kadar olur yani. Bu avukatı bile istemiyor. Kendisi kendisini savunacakmış güya. Avukat istemiyor. Yeni öğrendiğimiz şeyde. Yani daha 2 saat evvel öğrendik.
Buradan şunu da o zaman özetlemekte fayda var diye düşünüyorum. Şimdi basında, ulusal basında, yerel basında yer almıştı. Bir çamaşır mevzusu. Bu çamaşır mevzusunda da sizin anlatmanıza göre burada o çalışan işçilerin suçu olmadığını anlıyoruz. Doğru mu?
Tabii ki orada çalışan insanların gerçekten suçu yok. Benim oğlum bir şey görmüş olabilir ama hayal kuran bir çocuk yani. Biz zaten savcıya da gerekeni, oradaki jandarmaya da gerekeni söyledik. Yani böyle bir hastalıklı bir çocuk. Akli melekeleri yerinde olmayan bir çocuğun bence ifadesi geçersiz olmalı.
Aile, karşı taraftaki aileyle bir görüşme sağlıyor musunuz Sedat Bey? Sağladınız mı?
Valla taziye için aradım. Yanımızda çalışan çocuklarını aradım. Onlar bu şeyden dolayı değil de cenazenin işte ölümden dolayı değil de bu tür lafların çıkmasından dolayı rahatsız oldukları için bize biraz daha kızgınlar yani. Halbuki biz böyle bir ifade ben vermedim. Benim oğlum, dengesiz oğlum böyle bir ifade vermiş. Gerçekten o çocuklar masum insanlar. Diyebileceğim bu kadar yani.
Üzücü bir olay. Karşı tarafa ne denir, başsağlığı dedim. Size de geçmiş olsun.
Tabii başsağlığı diyoruz. Geçmiş olsun. Yapılacak bir şey daha yok artık. Olan oldu bir kere. Onlar ölülerini gömdüler. Biz oğlumuzu diri diri gömdük. Yani biz daha, onlar bizden mağdur ama biz onlardan çok daha mağduruz. Böyle olmasını istemezdik ama oldu işte kere.